Arap Baharı ve Gezi Parkı protestoları hakkında söz isteyen Ankara Milletvekili Emrullah İşler'e aittir.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Saygıdeğer milletvekilleri. Gezi Parkı eylemleri çerçevesinde son iki haftadır yapılan protestoları masum birkaç gencin demokratik hak talebi olarak açıklamamız mümkün değildir. Nitekim eylemlerin gelişimi, atılan sloganlar ve süreç içerisinde tespit edilen marjinal gruplar göz önüne alındığında fotoğraf net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Hükümetimizin hak ve özgürlükleri genişletmek için attığı onlarca adım olmasına rağmen geçmiş hükümetler dönemindeki ayrıcalıklarını kaybeden, bu nedenle durumdan istifade ederek halkı manipüle eden bir oligarşik sermaye ile karşı karşıya kaldığımız aşikardır. Tam anlamıyla bu kesimlerin siz nasıl orta sınıfı daha iyi bir noktaya getirirsiniz, onları nasıl zenginleştirirsiniz diye iktidardan öç alma mücadelesine girdiklerini görüyoruz. AK Parti'nin başarılarını gölgelemek ve Sayın Başbakanımızın imajını zedelemeye yönelik başlatılan dezenformasyon çabaları çerçevesinde ifade edilen Diktatör Erdoğan, Türk Baharı gibi söylemler ancak bir akıl tutulması ile açıklanabilir. Yaşanan olayları Arap Baharı ile kıyaslamak ancak cahillik veya art niyetle ifade edilebilir. Zira Arap Baharı'nın ortaya çıkışına neden olan toplumsal dinamikler ile ülkemizde yaşanan protestoların toplumsal dinamikleri taban tabana zıttır. Arap halkları bölgenin genelinde yıllar boyu süren baskılara, zorbalıklara, haksızlıklara, hayal kırıklıklarına, ekonomik, siyasal ve sosyal başarısızlıklara yeter demek için sokaklara dökülmüştür. Ünlü Arap edebiyatçısı İlya Ebu Madi'nin ifadesiyle Arap halkları despot rejimlerce her türlü insani haklardan mahrum bırakılmış, açlık ve sefalet içinde yaşamaya zorlanmıştır. Arap Baharı işte bu tarihsel sürecin bir birikimi olarak ortaya çıkmıştır. Nitekim sokağa dökülen halklar demokrasi, özgürlük ve ekonomik iyileşme talebiyle sloganlar atmışlardır. AK Parti iktidarındaki Türkiye zor şartlar altında da olsa hızla büyüyen ekonomisi, içeriden ve dışarıdan dayatılan sorunlara rağmen işleyen demokrasisi, yönetimin serbest seçimlerle el değiştirmesi, legal muhalefetin varlığı, ifade ve örgütlenme, örgütlenme özgürlüğüyle demokratik bir ülkedir. Ülkemizin sahip olduğu bu özellikler ve son yıllarda her alanda gerçekleştirdiği göz kamaştırıcı başarıları Arap halkları tarafından karşılık bulmuş ve devrim hareketleri için model veya ilham kaynağı olduğu yönünde tartışmaların yaşanmasına neden olmuştur. Türkiye'de yaşanan olaylara baktığımızda başlangıçta üniversite gençlerinden oluşan bir grubun Taksim Gezi Parkı'ndaki bazı ağaçların başka bir yere nakledilmesine karşı çıkmasıyla başlamıştır. Ancak başta ana muhalefet partisi olmak üzere marjinal grup ve faiz lobisi kendi çıkarları adına adeta ganimet bulmuşçasına durumu sahiplenmişlerdir.
Demokratik bir talep hızlı bir şekilde karşı şiddet üreten bir ortama dönüştürülmüştür. Gösterilerde atılan sloganlar etik değerlerin sınırını aşmış, nefret duyguları mümkün olduğunca derinleştirilmiştir. Hal böyleyken Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en büyük demokratik reformları gerçekleştiren bir hükümetin başbakanına diktatör demek veya protestoları Arap Baharı'yla kıyaslamak cahillik veya art niyetle değil de ne ile açıklanabilir? Mesele Taksim meselesi veya ağaç meselesi değildir. Mesele milletin iktidarına millet adına yaptıklarından dolayı sözde hesap sorma meselesidir. Mesele bizim payımızı küçültüp milletin payını nasıl büyütürsünüzün hesabını görmedir. Velhasıl mesele bütün bunların öcünü ve rövanşını alma meselesidir. Bunu yapanlar bellidir. Bir ülkede aynı anda rektörler kendi öğrencilerine sınavlara girmemek sorun değildir, telafisini yaparız mesajını veriyorsa, lisedeki çocuklarımız istismar edilip meydanlara gönderiliyorsa, sosyal medya üzerinden bir takım manipülasyonlar ve yalanlarla halk galeyana getiriliyorsa, nihayetinde bu bir ortak davranış haline gelebiliyorsa, büyük bir organize ile karşı karşıya olduğumuz açıktır. Sayın milletvekilleri, Arap Baharı'nın yaşandığı ülkelerde iş başına gelen yönetimleri başarısız kılmak için son zamanlarda kirli bir oyun oynandığı bilinmektedir. Bu oyunun uzun süreli başarılı kılınması için söz konusu devrimlere ilham kaynağı olan başarılı Türkiye tecrübesi başarısız kılınmak istenmektedir. Esasen Türkiye çapında yapılan gösterilerde verilmek istenen örtülü mesaj budur. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.